Tabloda Türkiye'de çok partili hayata geçiş dönemi partileriyle ilgili numaralandırılmış açıklamalar verilmiştir. Tabloda numaralandırılmış açıklamalar, yorumların eşleştirmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, inceleyelim. Özgürlükçü iktisadi sistemi benimseyen ve ülke yönetimini seçimle devralan ilk partidir. Hangisidir o? Bir bakalım. Milli Kalkınma Partisi olabilir mi? Türkiye'de tam olarak çok partili hayata geçiş Milli Kalkınma Partisi'nin kurulmasıyla gerçekleşmiştir. Kurucusu ülkemizde sanayinin ve üretimin gelişmesine büyük katkılar sunan Nuri Demirağ'dır. Ancak Demokrat Parti'nin daha fazla destek bulması sonucu siyasi ömrü kısa olmuştur. Evet, sanayinin ve üretimin gelişmesi diyor. Buna büyük katkılar sunmak diyor. O zaman özgürlükçü iktisadi sistem, yani liberal ekonomiyle bunu açıklayabiliriz. O zaman X ile neye eşleştirdik? K'yi. Y ile neye eşleştirebiliriz? Ona bakalım. Uyguladığı oylama sistemi ve halka yüklediği ekonomik yük nedeniyle tenkide uğrayan partidir. Bu da Cumhuriyet Halk Partisi. Kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun vefatının ardından yerine İsmet İnönü geçmiştir. Ekonomide devletçi politika izlemiştir. İkinci Dünya Savaşı döneminde getirdiği varlık vergisi nedeniyle eleştirilmiştir. Seçim sistemini açık oy gizli sayım usulüne göre yapması başka bir eleştiri konusudur. Evet, o zaman bunu bir numaralı maddemizle, partimizle eşleştirebiliriz. Türkiye'de ilk kez tek parti dönemini kalıcı olarak sonlandıran siyasi partidir. O zaman buraya da 3 kaldı. Bakalım doğru mu? Evet, Demokrat Parti. Kurucusu Celal Bayar'dır. CHP'nin içinden çıkan muhalif grubun kurulmasında etkilidir. Liberal ekonomiyi desteklemiş, daha fazla din ve hürriyeti vaat etmiştir. 1946 seçimlerini kaybetse de 1950-60 yılları arasında tek başına iktidar olmuş bir partidir. Evet, bu da bunu destekliyor. O zaman sorumuzun doğru yanıtı bu eşleştirmelerin bulunduğu B seçeneğidir.